Selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomda sizlere bu her idmandan önce, daha doğrusu çoğu sporda her idmandan önce olan ısıtma, ısınma idmanlarını sizinle şey yapacağım. Isınma idmanlarını ben yapacağım. Benim yaptıklarımı yapabilirsiniz arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bileklerimiz için şöyle şöyle çevirmeler oluyor ama ben şöyle çevirmeyi tavsiye ediyorum. Hem ikisi bir arada oluyor hem daha kısa oluyor. Çevirdik. Dirsekler için arkadaşlar öne doğru. Şimdi geriye doğru arkadaşlar. Tabii ben bunları kısa kısa şey yapıyorum. Siz biraz daha uzun yapın. Sol tarafta öne doğru. Ondan sonra geriye doğru arkadaşlar. Arkadaşlar ondan sonra ikisini bir şöyle. Kol için arkadaşlar öne doğru. Geriye doğru arkadaşlar. Aynı şekilde ötekine de öne doğru. Geriye doğru arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bel için arkadaşlar. Hop, ben şunu şöyle yapayım daha görünür olsun. Arkadaşlar bel için sağa sola, öne arkaya. Bel çok önemli arkadaşlar. Önden yarım daire arkadaşlar. Önden ön tarafa doğru böyle işte. Arkadan yarım daire. Hop, ben bunu azıcık daha indireceğim sanırım. Evet. Arkadan yarım daireyle yaptık arkadaşlar. Diz için arkadaşlar böyle tutuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra geriye alıp böyle tutuyoruz. Ondan sonra içten böyle tutuyoruz. Aynı şekilde bunda da öne alıp böyle tutuyoruz. Geriye alıp böyle tutuyoruz. Yana alıp böyle tutuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi boyun için boyunu ilk önce sağa sola çeviriyorum. Şimdi ön arkaya. Önden yarım daire arkadaşlar boyunda da. Arkadan yarım daire arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de sağ tarafa doğru bastırıyoruz ama yaslamıyoruz. Arada yine bir boşluk kalıyor arkadaşlar boynumuzu. Daha doğrusu kafamızı şey yapıyoruz o tarafa doğru. Sol tarafa doğru şey yapıyoruz.
Böylelikle arkadaşlar zaten bir body idmanı için arkadaşlar gereken şeyler ısınmalar aslında bence bunlar yeterli gibi arkadaşlar. Yine yanlışım varsa kusura bakmayın. Daha boks idmanı için ne olur yanında? Buruna esnetme olur. Bir de çeneye esnetme olur arkadaşlar. Yani fazla ısınma çoğu şeyde arkadaşlar önemlidir. Sakatlık çıkmasını önler arkadaşlar. İdmandan önce yaparsanız sizin sağlığınız için çok daha iyi olur arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Umarım yani unuttuğumda bir şey olmamıştır. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.